Evet şu an e, bir atölyedeyiz. Dımbıcı e, Abdullah Acar. Dımbıcı lakabı babasından geliyor. Dımbıcı hocanın. Bu e, dımbı yapıyormuş değil mi babam?
Evet, evet.
Ben de onun oğlu oluyorum tabii. Şimdi bunun e, babamın yapmış olduğu eski e, tamiri mümkün olmayan şeyleri e, oğluna miras kaldı bizim biradere. O da böyle burada tamiratını yapıyor. Bu nedir şimdi bu? Şey, birader.
Bu yağ fıcısı, yağ, yağ, yağ basıyor.
Ha. Buna yağ mı basıyorlarmış?
Yaylalarda yağ basıyorlar.
He.
Şu su fıcısı, şu muhacir dımbısı.
Su fıçısı bu. Muhacir dımbısı. Dımbı dediğin zaman dımbıla çeşide mi ayrılıyor?
Tabii canım. Muhacirlerinki ayrı, bizimki ayrı, öteki ayrı. Abi.
Kaç, kaç tane dımbı çeşidi var?
Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Hayır. Muhacir dımbısı var.
Muhacir dımbısı, kurt dımbısı, sallama.
Kürt dımbısı var. Türk dımbısı oluyor.
Biliyor. Onun büyük, ha, büyük küçüğü var, çevirmelisi var.
<laughs> ya 4-5 tane çeşidi var. Sallamalısı var.
Ya ya sallaması var.
Bir de mekanik döndürme şeyli var değil mi?
Ha? Evet, evet, aynen.
Bu, bu ne bu?
Bu hamur teknesi.
Yani eskiden bunları yapıyorlarmış değil mi?
Ya bu bir buçuk ölçeklik Ali.
Bunu bir buçuk ölçek. Nereden anlıyorsun?
Bunun ölçüleri var.
Babanına göre mi?
Tabanına göre bir buçuk ölçeklik, iki ölçeklik, Ramazan teknesi, hamur teknesi, maya teknesi, yağ teknesi.
Teknenin de çeşitleri mi?
Tabii canım tabii.
Ha, bunun özelliği ne böyle? Bu buradan yakalıyor.
Ha, buradan tutup tarla şey fırına götür.
Bir de fırında yapınca bundan muhafaza ediyor mu?
Ha, tabii boynunda ya seriyor. Şimdi tekne yağ teknesi, maya teknesi. Maya yani ufak bunun mayasını ee, bir ölçeklik, bir buçuk ölçeklik, iki ölçeklik.
Evet. Yani haneye göre mi değişiyor?
Tabii bir ölçeklikten 10 somun çıkar. Bir buçuk ölçeklikten 15 somun çıkar. İki ölçeklikten 20 somun çıkar.
Ha.
Fırınları da ona göre yaparlar.
Yani aile kendine göre yaptırıyor bunu.
Tabii tabii. Aile kendine şimdi sen mesela üç nüfusun.
Büyük ailesin.
E, ilk, o zaman e, 20 iki ölçeklik.
Çöl çekti. Zaten eskiden büyükmüş şöyle aileler.
Ha, iki ölçek, hayır, iki ölçeklik, bir buçuk ölçeklik, bu bir buçuk ölçeklik.
Peki şu şey de bu. Bu tahta, sofra.
Bu da bu da hem e, bu hem ekmek yazmaya hem de yemek yemeye.
Bu kaç kişilik? Ha bundan hamur yazıyor.
Ya ya.
Yemek yiyorsun aynı zamanda.
Tabii tabii tabii.
Diz grup, bağdaş grup.
Ya ya.
Bu ne bu?
Bu dırmık. Tarla dırmık.
El yapımı değil mi bunlar?
Tarla dırmık, tarla.
Tarla dürümü. Ha, evet şurada bir tane daha yer de var.
Bu da aynı yemek yemek için yapılıyor.
Böyle şeyler çok geliyor mu sana ya?
Bana ya babamdan biraz şimdi duyan geliyor.
Ya babandan miras değil.
Geçen sene birine yaptıydım.
He.
Orbuklu biri demiş ki pazara getirmiş ben bunu yaparım demiş.
He.
Götürüyor demirleri satmaya yaklayamıyor da adam kama çakıyor. Yani kazık çakıyor, kazık da tutmuyor anasını satayım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bağlıdan gidiyor şey.
Ali Baba hoş geldin ya.
Evet. Sağ ol, hoş bulduk. Burada dımbıcı e, ürünlerini şey babasının mirasını almış.
Hı hı.
Herhalde buraya tamiratta buraya getiriyormuş. Biz de bunları koyduk buraya. Sen de elektrik işi mi yapıyorsun burada?
Evet.
Bunların elektrik işi var mı? Bunların elektrik işi yok değil mi? <laughs> Evet, dımbıcı anlat.
Duyan geliyor. Yani bunu yapan yok çünkü. Adam ha yayı şey demirleri ıslatmaya akıl ermiyor.
Evet.
Kardeşim tutuyor, kama çakıyor. Kimisine çivi çakıyor, kimisine bilmem ne yapıyor. Tutturamıyor. Yoğurdu koyuyor mu? Bağlı hepsi yayılıyor.
Lan ona çivi atılır mı bilmiyormuş mu?
Ha.
Hiç mi bilmiyormuş adam?
Adam getirdi buraya.
Yani görmemiş mi hayatında?
O omzunu almış adam yer arıyormuş. Geliyor burada geçen sene şarap fıçısı vardı ya.
Ha.
Lan bunu yapan bunu yapar diyor. Buraya getiriyor. Murat Eren dedi ki abi böyle böyle. Bıraksın lan dedim. Bir de şey var. Prensip şu. Para alma yok.
Öyle mi?
Ya babamın prensibi e, işin şeyine göre bir kiloya, iki kiloya, üç kiloya veya üç kiloya bir kilo bir torba katık.
Tamiratta, tamiratta yağ, süt, peynir.
Geçen günden e, üç kiloya aldım. Yok iki kilo. Bunlar da he?
Neyi tamir ettin onun? Dımbı mıydın?
O da dımbıydı. Onun sadece dibini değişti.
Dım, dımbıyı tamir ettin 3 kilo yağ karşılığında.
He.
Para yok.
Para yok. Geçen günü de tahmin ettim 4 kiloya aldım. Bir kilosunu şimdi aldım.
He.
Babamın prensibi oydu yani. Para yoktu.
O zaman şimdi bu fı- teknelerden de geliyor mu? Bunlar fı- ekmek eden kalmadı hemen.
Teknelerden yapıyor ben tekne istiyor.
Bundan da somun mu isteyecek?
İster de sonunu yiyen onlar. Oğlum. Yoksa bunun sonunu bir hafta yer.
Ee, şey iş.
Eski o sobalardaki kızartacağın tereyağının üstünde şey.
Ha, soba soba şeyi tabii. Geliyor mu böyle çok tamirat işleri?
Ya o gelmez olur mu? Yapan olduktan sonra bir adama, senin gibi bir adama ya. Emekli ol gel burada akşama adı sana iş olur. Hele bir de şu yol kıyısı var ya şu İstanbul yolunun kıyısı.
He.
Öyle bir yer aç var ya günlük misafirin en az 50 kişi olur.
Evet. Dımbıcı lakaplı babasından aldığı Dımbıcı hocanın oğlu Abdullah Usta babasının yaptığı o eski tarihi şeyleri
Şu bizim yapımızda olan şu Borbuk'un bir ustanın
olabilir, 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 olabilir. Evet. Böyle e, tamiratları yapıyor, geliyor. Bunlar da tamir ettiği ürünlerden. Tabii a- bitenler gitmiş burada. Tamir karşılığında da diyor para yok diyor. Üretiyor. Dımbıysa yağ alıyor. Bocutsa <laughs> yağ alıyor. Bilmem ne. Bu takasından yapıyor. Evet. El salla oraya ablacığım.
öyle şey olarak yani prensip olarak.
Evet. Biraz da nost nost.
Geçenki, geçenki yaptığım yağ da babamın değil onu istek ve hazla yaptım. Çünkü çünkü şeyi canlatmak için.
Ee, an olarak diyor. Tamam.